Adım Abdulmelik Yurdagelen, 23 yaşındayım. Bursa'da doğdum, büyüdüm. Şu anda da İngiltere'nin Leicester şehrinde okuyorum. Neden bu ülkede eğitim almak istedim? Çünkü İngiltere bakıldığı zaman kozmopolit bir ülke olduğu için ve diplomasının uluslararası geçerliliği çok yüksek olduğu için, bu da iş olanağında bizlere kolaylık sağladığı için bu ülkeyi tercih ettim. De Montfort Üniversitesi'nde Computer Science öğrencisiyim. Aklımdaki en büyük endişe buraya geldiğimde insanlarla anlaşıp anlaşamayacağımdı. Ama buraya gelince gördüm ki insanlar çok yardımsever ve insancıl davrandıkları için hiçbir sıkıntı yaşamadım. Banka hesabı açma konusunda sıkıntı yaşayabilirdim. Biraz karmaşık olduğu için. Ve ayrıyetten okulu ayarlamakta ve ev kiralamasında sıkıntı çekebilirdim.